Arkadaşlar, nihayet ulaştık. Aa, çok kar var yerde. Çok var. Ah. Bakın etrafı göstereyim size. Fındık bahçeleri. Aa, bizim orada küçük yaptığımız kulübe de görünüyor. Şimdi oraya doğru ilerleyelim. Ah, zor yürünüyor. Bayır çünkü. Ah, kayacağım. Evet, aşağısını göstereyim. Yola bakın. Ne kadar yüksekte olduğumuzu anlarsınız. Onun da altında yol var. Evet, karşılara bakalım. Dağlar. Evet, aşağıda şehir gözüküyor uzaktan. Evet. Kulübeye yaklaşıyoruz. Evet. İşte kulübemiz. Daha henüz bitmedi, yapım aşamasında. Çıkamam ki, yüksek. Evet, karını göstermek istedim kulübenin ama işte orman yukarıda.